Makine birinci sınıf öğrencisiyim. Bence yapay zeka insanlığın evriminde yeni bir adım olacak.
Kimya mühendisliği yüksek lisans öğrencisiyim. Beni endişelendiriyor yapay zekanın bu kadar hayatımızda olması. Çünkü gerçekten benimle ilgili çok fazla şey biliyor ve benim tezimle ilgili de çok fazla şey biliyor.
Herhangi bir matematik ya da fizik sorusunu öğreci hocaya sormak yerine ChatGPT'ye sormak tabii ki de çok daha kolay geliyor.
Daha önce yardımcı olmasını istediğim konularda sorular sordum ama hani yanlış cevaplarını da e, gözlemledim.
Arada sırada kullanıyorum biraz cheating için. Hani bu kodu nasıl daha düzgün yazarım gibi.
Siyaset bilimi ve kamu yönetimi doktora öğrencisiyim. Özellikle dil konusunda, çeviri konusunda çok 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 büyük bir açığı kapatıyor. Tercümanların bile belki ileride yerini tutabilecek bir pozisyona geleceğini de görüyoruz.
Ben bir hukukçu olduğum için kendi açımdan bakıyorum. Yapay zeka bizim hayatımızı çok etkilemeyecek bence.
Daha teorik açıdan öğrenmek için yapay zekayı bir öğrenme aracı olarak kullanabiliyoruz.
Sınavlarımızdan ödevlerimize kadar hayatımızda pek çok alanda faydasını da zararını da gördüğümüz güzel bir yazılım.
Karşınızda yorum yapabilen bir makine var ve bazı yorumları hakikaten karşılıklı daha da geliştirebiliyorsunuz. Mesela ben ona diyorum ki ama sen şurayı unuttun, o da bunu düzeltiyor.
Şu an yazılım mühendisleri işinin bittiğini düşünüyorum. Yapay zekanın gelişmesini de önermiyorum.
Bir nebze korkutucu çünkü belli bir süre sonra belki insan şeyine gerek kalmayacak, insan gücüne, düşüncesine, duygularına falan gerek kalmayabilir.
Yapay zeka bir şeyleri hallederse iyi olabilir. Ama bizi işsiz bırakacak vesaire gibi kötü bir senaryo kurmuyorum.
Ben e, teknoloji gidebildiği yere kadar gitsin kafasındayım.